Hop! Nerede olduğumu öğrenmek adına desteğinize ihtiyacım var gibi görünüyor.
Kutlama sona Fakat görünüşe göre doyumsuz ruhun seni buraya getirdi.
erdi.
Getirdi.
Getirdi.
Şu anda şahit Harika muazzam ikamet
oldun.
Yüce Runas.
Yüce Runas'ımızındır. Runas.
Runas.
Runas. Şansınıza küsün ki kukuku kutsal kapı şu an tamamen kapalı.
Kapalı.
Hayır! Yani kapı tekrar açılana kadar bu topraklardan çıkışın olmadığı kanaatine mi varmalıyım? Peki bundan sonraki kutlama ne zaman olacak?
Yıl sonra.
Oha, çokmuş. Yine de Yüce Runas'a ulaşmanın başka bir yolunu bulup dileğimi dileyeceğim.
Kazanmam gereken bir bahis var.
O vakit
ulaşmak için Runas'a.
Yüce
Runas.
Runas. Runas. Arkanda bulunan kutsal kokot'tan geçmelisin. Fakat uyarımı unutma.
Unutma.
Arzular asla ifa edilemez.
Veya dindirilemez. Başarısız olacaksın.
Başarısız.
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 Diğerleri gibi. Diğerleri gibi.
Diğerleri gibi.